Selamun aleyküm gönül dostlarım. Bu videoyu tesadüfen açmadınız. Eğer şu an buradaysanız, bilin ki kalbiniz sizi buraya getirdi. Çünkü bazen insan dışarının gürültüsünden yorulunca içine dönmeye başlar. Ve içe dönüş her zaman sessizlikte başlar. Ama o sessizlik bazen bir video olur, bazen bir cümle, bazen sadece bir bakış. Bugün seninle iç yolculuğumuzun kapısını aralayacağız, tasavvuf diyeceğiz. Ama sadece tarihsel ya da ansiklopedik bilgi konuşmayacağız. Kalbinle konuşacağız, kalbinle dinleyeceksin. Şöyle bir durup kendini sor, ben kimim? Bu soru çocukluktan beri içimizi kurcalar ama hep başka şeylerle üstünü kapatırız. Diplomalar, iş, sosyal medya, hedefler, projeler ama bir boşluk hep kalır. Çünkü sen bir işe, bir kimliğe, bir başarıya indirgenemeyecek kadar derin bir varlıksın. Çünkü senin içinde bir sır var. İşte tasavvuf, bu sırrı anlamaya çalışan bir yoldur. Tasavvuf ne sadece sakal bırakmak, ne de sadece bir derviş kıyafeti giymek. Tasavvuf, süslü sözlerle kalbe dokunmak değildir. Tasavvuf, nefsi tanımak, kalbi eğitmek ve Allah'a vasıl olma yoludur. Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Abdülkadir Geylani'nin, Şems'in, Hacı Bayramı Veli'nin, hepsinin ortak bir derdi vardı. Kendini bilen Rabbini bilir. Kalpten kalbe akan, dışarıdan değil içeriden inşa edilen bir hakikattir tasavvuf. Şu an belki dünya seni çok yordu. Belki sahte gülüşler, samimiyetsiz ilişkiler, kalabalıklar içinde yalnızlık. İşte bu çağda tasavvuf bir kaçış değil, bir uyanıştır. Bugün her şeyin çok fazlasına sahibiz. Bilgiye bir tıkla ulaşıyoruz. İstediğimiz yemeği kapımıza getiriyoruz. Sosyal medyada yüzlerce kişiyle bağlantılıyız. Ama içimiz bomboş. Niye? Çünkü ruhun aç, dostum. Ve ruhu doyuran şey dünyada satılmıyor. Ruh ancak Rabbi ile olan bağı sayesinde huzur bulur. İşte bu bağı hatırlatan, bu yolu gösteren şey tasavvuftur. Tasavvuf sana şunu söylemez: her şeyi bırak, dağa çık, hayır. Tasavvuf der ki, dünyadayken kalbini Allah'la buluştur. İşte gerçek zorluk bu. Namazı geçirmemek değil sadece, kalbi uyanık tutmak. Dili susarken gönlün zikretsin.
Dervişlik, kıyafetle, sakalla olmaz, kalbinle olur. Bugün derviş olmak demek, hakkı gözetmek, kalbi kibirden arındırmak, insanlara zarar vermemek, az konuşup çok düşünmek, helale dikkat etmek ve teslim olmaktır. Teslimiyet, bu çağın en zor meselesi. Çünkü egolarımız, planlarımız, ben bilirim deyişlerimiz önümüzde durur. Ama tasavvuf, Allah'a tam teslimiyetin huzurunu öğretir. Yunus Emre der ki, beni bende demen, ben bende değilem. Bir ben vardır bende, benden içeri. İşte tasavvuf, o benden içeri olana yolculuktur. Kalbin sırrı, onun Yaradan'a ait olduğunda gizlidir. O yüzden dünya ile dolmaz, hak ile dolarsa taşar. Gözyaşların boşa değil, sessizce ettiğin dualar cevapsız değil. Kalbin sıkılıyorsa bil ki Rabbin seni çağırıyordur. Tasavvuf bu çağrıyı duyabilmektir. Kalbin sırrı işte bu yüzden doğdu. Kalbini yitirmişlere bir hatırlatma olmak için. Tasavvufu hayatta yaşamak için. Bu kanal birlikte yürümek isteyenler için, birbirimizin kalbini uyandırmak için. Eğer sen de bu yoldaysan abone ol, bu videoyu paylaş, bir yorumla ben de buradayım de. Çünkü biz birlikte yürüyenleriz. Çünkü biz bir sırrı arayanlarız. Ve unutma, Allah'a yürüyen hiçbir zaman yalnız değildir. Kalbinle kal. Selam ve dua ile. Esselamu aleyküm.